Edirne'de, 26 Mart Balkan Şehitlerini Anma Günü dolayısıyla tören düzenlendi. Şükrü Paşa Anıtı'na çelenklerin sunulmasının ardından, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. İl Müftüsü Ercan Aksu'nun okuduğu duanın ardından, Vali Yunus Sezer ve beraberindekiler şehitliği gezdi, mezarlara karanfil bıraktı.
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Senden istiyoruz. Sana dua ediyoruz. Ya Rabbi, duaların makbul olduğu, duaların müstecap olduğu, arşa yönelen ellerin boş dönmediği, şu 11 ayın sultanı Ramazan ayında ellerimizi sana açıyoruz.
Tören, Edirne Halk Eğitimi Merkezi'ndeki programla devam etti.
Arasında Rumeli topraklarımızda kırılmış, kıyılmış, şehit düşmüş ecdadımızı rahmetle analım. Balkanlar Avrupa yolu üzerinde Avrupa kapımızdadır.